Buyurun artık bu yemeklere yönelelim ve konuşalım.
Sadece aroması falan olmadığı için çok hoşuma gitmedi.
Krebin pişmesi.
Krebi güzel. Krebin pişmesine hoşuma gitti. Onda herhangi bir sıkıntı yok.
Ay demin kaşarı ayırdım baktın. Şimdi de güzel diyorsun.
Kaşarı ayırdım şöyle.
Evet.
Yok, krebin tadı güzel sadece. Sadece krep olarak değerlendiriyorum.
Ha, tadı güzel.
Et zaten kuru.
Niye bu kaşarlar ayrılıyor tabak?
Fırında biraz beklediği için kurudu.
Biraz mı?
Evet. Fırında beklediği için kurudu.
Bayağı biraz beklemiş belli.
Pilav?
Pilav güzel. Tane tane.
Pilav güzel.
Evet, bunun hakkını yiyemem. Kaju zaten normal bildiğimiz kaju.
Hakkını yeme bari o zaman.
Evet.
Ver puanını beğen. O gün de muazzam
Evet.
Evet.
dedin.
Yok, pilavı tane tane. Bunun için bir şey diyemem.
Tane tane. Peki salatası?
Salatanın henüz daha tadına bakmadım.
Tadına bak.
Bildiğimiz klasik yine
Çiğdem'i dinleyelim.
Yani Akdeniz salatası.
bir salata.
Akdeniz salatası.
Ben pilavı çok sevemedim. Kajuları çok yağlı buldum. Pilav evet tane tane ama biraz da ağzımda böyle çiğneyemiyorum sanki. Yutmakta böyle zorluk çekiyor gibi oldum. Çok sevemedim pirinci.
Kajuyu mu pirinci mi?
Kajuyu da çok yağlı buldum. Ya açıkçası çok benim beğendiğim bir pilav olmadı. Krep normal. Tabii ki kaşarlar kurumuş. Ette de hafif bir kuruluk var. Maalesef. Salata güzel. Salatayı beğendim.
Salata güzel. Ayşenur'u da dinleyelim.
Salatanın kıvamı da iyi.
Ben gerçekten güzel bir hareket yapmış olduğunu düşünüyorum krep yaparak. Eğer el açması yapıp da bunu böyle hani kebap şekline getirseydi onun da yetiştiremeyeceğini düşünüyorum. O zaman zor olurdu. Zor bir menü seçmemiş. Kreple kebap bağdaştıramıyorum. Yani bana kahvaltılık gibi geliyor krep. Pilavının da kajuyla pirinç pilavını ben beğenemiyorum yani.
Krep yani
Hani kajusu yağlı gelmiş. Yağlı olmuş yani fazlalaştırmış yağ oranını. Körinin de pilava yakışmadığını düşünüyorum. Hani normal nohut pilav olsaydı daha güzel olurdu sanki.
klasik artık hani her yerde yiyoruz. Farklı bir lezzet olmasını istedim.
Evet.
Et birazcık kurumuş olabilir ama pilavın bence tadı güzel olmuş.
Yok, pilavın pişme oranı güzel, yumuşaklığı güzel, tane tane
Evet.
Et kurumuş mu?
olması.
Krebin pişmesi nasıl? Üstündeki kaşarlar.
Krebini çok pişirmiş, kaşarı fazla kurutmuş. Onun dışında iç harcı bana göre bir kebap değil, bir börek içi gibi olmuş.
Kebap değil zaten. Et sote olarak yaptım. Kebap
Ama
Peki şunu
yazmadım menüye.
kebap diye geçiyor.
yapsaydın daha güzel olmaz mıydı?
Menüye yazmadım ama.
Et biraz kuru ya, yani içinde de malzeme çok fazla yok. Umduğum şeyleri bulamadım. Bir beşamel sosu keşke içine birazcık mantarla falan ya da üstüne koysaydın da öyle gelir ya mesela restoranlarda da çok daha güzel, güzel böyle bir yumuşak yumuşak.
Sulandırıcı bir.
Hı hı.
Hem zaten krebin de çok kurumuş, üstü de çok kurumuş. Krep baksana.
Evet.
Görselde bir
Yani zaten çok bir de
Fırında kurumuş biraz daha.
arpacık soğan
Fırında kuru kaldığı için evet kurudu servis ederken.
etler çok büyük, çok kuru. İçinde bir böyle bir şey var. Bir bilemedim yani.
Hengame var içeride.
Ben daha çok fark
Evet.
Aslında krep yumuşakmış da fırında biraz daha kurumuş.
Evet.
kurumuş bir
Aslında
Yok,
sos mos
yumuşacıktı.
pişirirken fazla
bir şey.
Hayır hayır.
pişirmiş krebi.
Evet, çok aslında iyi pişti.
Ya da içinin şu eti niye bu kadar kuru peki?
Eti lezzetsiz.
O
Yani bir lezzet
Eti
neden öyle
yok.
haşladınız mı?
Doğru.
Eti haşladınız mı?
kendi ayrı soteledim eti.
Kreplere baktınız mı?
Sotelediniz mi, haşladınız mı?
Bakın yine
Soteledim. Kendi
Sotelediniz kendi
Çiğdem Hanım'ın, sizin
suyuyla.
suyuyla.
kendisinin krebi çok iyi.
Evet, içine su falan eklemedim.
Bizimkiler yanmış.
Yanık.
Benim de üstü kötü. Benimki de öyle.
Şey üstle alakalı değil, rengi var
İçi de,
Rengi benimki de
ya krebin.
üstü de aynı.
öyle. Benimki de öyle. Yok hepimizinki öyle. Bir böyle bir hani eti lezzetlendirememişsin. İçine bir böyle bir sos bir şey istiyor
Baharat
Ya ben
yani. Ağız bir şey arıyor yani.
eksikliği var, baharat eksikliği.
kebap aroması almayı isterdim yani. Etin kuruluğu olmasaydı biraz daha.
Yani evet, hani ismi farklı olsaydı, hani kebap değil başka bir şey olsaydı belki farklı değerlendirebilirdik. Hani börek girerek hani bir şey olsaydı ismi. Ama kebap denilince aklımıza daha çok et, daha çok baharat geliyor. Burada daha çok patates tadı geliyor.
Çok da patates koymadım aslında. Bir tane patates koydum. Onu da minik minik doğradım.
Patatesler çok iyi pişmiş. Ki onu iyi başarmış.
Bu arada krep de kahvaltılık değil yani. Hani normal davet masalarında, yemek masalarında da kullanılır.
Yani hani bana göre dedim, hani bana göre hani hep krebi kahvaltıda yaparlar. Davet sofralarında da yaparlar evet ama genelde kahvaltıda çocuklara yapılır.
Evet.
Çikolata sürülür, verilir gibi.
Yani en azından küçücük bir patatesin üzerine 3 tane et koyup getirmedim.
İşte yetiştiremediğim için benimkisi öyleydi.
O keşke yetiştirseydiniz Ayşenur Hanım.
Ama yetiştiremedim işte.
İşte.
Salatada bana limonu biraz eksik geldi. Onun dışında bir sıkıntısının olduğunu
Yok be, ziyadesiyle var limonu ya.
Bayağı.
düşünemedim. Acaba bana mı
Ekşisi iyi gibi geldi ama sana mı?
Akdeniz salatanın üzerinde ne olur?
iyi karışmadı acaba?
Ne olur?
Peynir olur.
Hocam ne olur?
Peynir olur.
Evet.
Ceviz.
Varsa kroton olur.
Evet.
Kuru üzüm olur.
Bir tane zeytin atabilirsiniz veya bir domates de süsleyebilirdiniz.
Niye peynir koymadın?
Böyle
Güzel gider aslında Akdeniz salatası.
Evet, düşünemedim onu, aklıma gelmedi.
sanki doldurmuşsunuz, atmışsınız içerisine, böyle bu şekilde getirdiniz.
İçinde roka var, maydanoz var.
Evet.
Ondan sonra Akdeniz yeşilliği kıvırcığı var, havuç var, salatalık var.
Evet, en azından görselini farklı
Malzemesi bol, evet.
Evet.
verebilirsiniz diye söylüyorum.
Peki neyi düşündünüz Sümeyra Hanım? Hiçbir şey düşünemedim
Neyi?
Bana yetiştiremedin,
diyorsunuz. Yani bunların eksiksiz.
Neyi demek?
yetiştirseydin diyorsunuz.
Başka neyi
Bugün cuma
Siz de düşünseydiniz.
düşünemedim dedim.
final günü ve final yemeğiniz çok iyi olmalı.
Tamam, başka neyi düşünemedim ben dedim size.
Fiyasko değil. Üzerine konu
Sadece peyniri düşündüm.
Kuruyacağını düşünemedim demiştiniz.
bakın kuruyacağını düşünemedim dediniz.
Düşünemedim demedim. Fırında kaldığı için kurumuş dedim.
Hakan'ı da dinleyelim ana yemekle ilgili.
Ana yemekte dediğim gibi krep olmamış. Etler kuru. İçerisinde ben yine arpacık soğan ve mantar beklerdim. Bir beşamel sos sizin dediğiniz gibi çok iyi yakışırdı. Pilav gayet iyi pişmiş ama hafif evet hafif dediği gibi kajunun yağı içerisine giriyor.
İyi pişmiş, evet.
Ama pilavda yok ya niyeyse.
Krebin üzerindeki kaşar kurumuş.
Kajuda var ama pilavda yok.
Artık süs kaşarı gibi olmuş bu. O yüzden.
Evet, peki verelim. Eline sağlık.
İki çeşit salata olmamış evet.
Krepli bohça kebabı tam bir fiyaskoydu. Ben sadece krebinin tadına baktım. Et eğer ki damak zevkime uygun değilse zaten adı üstünde kebap, tatlandırıcı bir ürün, sulandırıcı bir ürün olması lazım. Daha kupkuru bir şekilde geldi.
Üzerindeki kaşarları eritmek için fırına koymuştu ama sanırım unutmuş. Kaşarlar biraz kurumuştu, bayağı yanmıştı hatta. Bu sebeple krebin hamuru da kurumuştu, yanmıştı.
Pilavı beğendiler. Eti beğenmediler.
Eti ben de beğenmedim aslında. Kurumuş, niye kurudu ben anlamadım ya. Ama çaktırmıyorum. Krebim de yanmamıştı ayrıca.